Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Şu an şu andan itibaren kanalıma üç abone getirenin kanalını tanıtıyorum. Neden bunu yapıyorum? Çünkü artık yapmamız gerekiyor. Yani iki de olur, üç de olur. Yani artık yüz abone olmamız gerekiyor. Yoksa yani dediğim gibi on gün sonra, dokuz gün sonra yüz abone olamazsak kanalımız gidecek. Bu yüzden arkadaşlar böyle bir şey uygulamaya karar verdim. Şu andan itibaren üç abone getirenin kanalını tanıtıyorum bugün. Yarın da tanıtabilirim, bilmiyorum, fark etmez. Ama arkadaşlar şu anda bir kişinin tanıtacağım. Kanalın adı nerede? Evet arkadaşlar, Gamer UÇUŞU, niye abone olmamışım ben? Neyse. Arkadaşlar videolarına önem veriyor yani. Lütfen abone olun. Yani izleyin bence, yani güzel videolar. Hatta bir önce ben de çekmişti Gamer UÇUŞU ve Efe Kaçar diye kupa kaslıyorduk. Yani böyle arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, yavaş yavaş videomuzun sonuna gelelim. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere, bay bay.